Cüneyt Özdemir, İstanbul'da kar yağışı yüksek kesimlerde etkisini göstermeye başladı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'dan da uyarılar aslında geldi. O uyarılarla başlayalım. Bu akşam karla karışık yağmur ve kar yağışı beklenmektedir ifadelerini kullandı. Saat 17'den itibaren zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmayalım diyerek gerekli tedbirlerimizi aldık şeklinde bir paylaşımda bulundu. Valilikten zaten dün yapılan açıklamada don ve buzlanma olayına karşı 11 binin üzerinde personelin görevde sahada olacağı belirtilmişti. Tabii kar yağışı hem hava hem deniz ulaşımını da etkiledi. Öyle ki İstanbul Havalimanı'ndan kalkacak 230'un üzerinde aslında uçak seferi iptal edilmişti. Türk Hava Yolları'ndan açıklama gelmişti. Bir diğer açıklamada Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan geldi. Önlemler kapsamında saat 17 itibariyle uçuşlarda %20 azaltmaya gidilecek ifadeleri paylaşıldı. Tabii deniz ulaşımında da aksamalar yaşanılıyor. Birçok İDO ve BUDO seferi de iptal edildi. Tabii sabahın erken saatlerinden bu yana kent genelinde sağanak yağış etkili olmuştu. Şu dakika itibariyle de bazı bölgelerde hala sağanak yağışın devam ettiğini ifade edelim. Ancak yüksek kesimlerde özellikle Aydos çevresinde Silivri Çatalca tarafında kar yağışı başladı ve İstanbul'da son günlerde hava sıcaklığının düşmesinin ardından öğle saatlerinden itibaren Aydos Ormanı ve çevresinde de kar yağışı etkisini göstermeye başladı. Tabii kar yağışı akşam saatlerine doğru kent genelinde etkisini daha da artıracak. Özellikle pazartesi sabahından itibaren şehir merkezinde de kar yağışının görüleceği tahmin ediliyor. Bu nedenle de valilikten zaten uyarılar sık sık geliyor. Zorunlu olmadıkça trafiğe çıkılmaması konusunda tekrardan uyarılarda bulunuldu.